Sevgili gençler ve değerli velilerimiz, bugün itibariyle temel yeterlilik testi sınavını tamamlamış bulunmaktayız. Emeği geçen tüm öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi gönülden tebrik ediyoruz. Çıktığımız bu uzun ve heyecanlı yolun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bizler de en az sizler kadar heyecanlıyız. O yüzden sözü daha fazla uzatmak istemiyorum ve sınav değerlendirmelerini yapmak üzere sözü öğretmenlerime bırakmak istiyorum. İlk olarak Türkçe bölümüyle başlıyoruz. Hoş geldiniz Mesut Hocam.
Hoş bulduk.
Bu sene Türkçe soruları nasıldı hocam?
Bu sene soruların dağılımı geçen seneyle aynıydı yine. Dil bilgisi ve anlam bilgisi olarak e, dağılım aynıydı. Ancak birkaç soruda çeldiriciler çok güçlüydü. E, okuyan, kitap okuyan e, öğrenciler bunda yine bir adım öndeydi.
Ben sormadan siz söylediniz ama kitap okumak çok değerli gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, tabii ki.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Tarih bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Ozan Hocam.
Hoş bulduk.
Bu sene tarih soruları nasıldı hocam?
Bu sene tarih soruları geçen seneye oranla biraz daha zor, daha ağırlıklı olarak bilgi içeren ve çocukları biraz daha zorlayacak tarzda sorulardı.
Eleyici sorularla karşılaştık bu sene o zaman.
Evet, kesinlikle.
Sınavın belirleyicisi olabilir diyebilir miyiz?
Ee, Sınavın belirleyicisi olacaktır. Hatta sosyal bilimler için geçerli bu.
Süper. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Coğrafya bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Şerafettin Hocam.
Hoş bulduk.
Bu sene coğrafya sorularını nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, geçmiş senelerle kıyasladığımızda, daha doğrusu geçen seneyle kıyasladığımızda e, bir tık daha zor diyebiliriz. E, kavram içeren sorular vardı. E, bu kavramı bilmeyen öğrencilerin e, yapamayacağı sorular vardı. E, ama e, genel anlamda baktığımızda e, öğrencilerimizin yapabileceği e, türden e, el, eleyici sorular vardı.
Eleyici sorular var ama.
Yani e, sosyal e, bu sınav için e, belirleyici olabilir diyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Felsefe bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Şenay Hocam.
Hoş bulduk.
Bu sene felsefe soruları nasıldı hocam?
Bu sene felsefe soruları geçen yıla göre daha belirleyiciydi. E, bilgiye dayalı herhangi bir soru bulunmamasına rağmen yorum soruları e, ağırlıktaydı. Yorum sorularında ise seçeneklerde çeldirici soruları olduğunu gördük. Felsefe soruları biraz T Y T sınavı için belirleyici olacak gibi gözüküyor.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Yarınki sınavda tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Şimdi ise din kültürü ve ahlak bilgisi bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Rümeysa Hocam.
Teşekkür ederim.
Bu sene din kültürü soruları nasıldı hocam?
Evet, bu sene din kültürü soruları e, yoruma dayalı sorulardı. Beş soruda da yorum vardı. E, geçen sene ise daha çok kavram ve bilgiye dayalıydı. E, bu bağlamda öğrencilerimizin soruları rahatlıkla yaptığından eminim.
Süper. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ise matematik bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Saygın Hocam.
Merhabalar.
Bu sene matematik soruları nasıldı hocam?
Bu sene yine geçen sene olduğu gibi müfredata gayet uyumlu, seçici soruların da olduğu, işlem yeteneği ölçülen gayet güzel bir sınavdı. Öğrencilerimiz de çalıştıklarının karşılığını alabilecektir diye ümit ediyorum.
Çok zorlanmadılar o zaman diyebilir miyiz?
Yani eskiye göre çok daha iyi geçiyor diye düşünebiliriz.
Süper, sevindirici. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi ise geometri bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Süleyman Hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Geçen seneyle kıyaslarsak sorular nasıldı hocam?
Bir tık daha zordu geçen seneye göre ama ağırlıklı yine dokuz ve onuncu sınıftan sorulmuş. Biraz bu sınavda e, işlem yeteneği de ölçmüşler. Yani direkt bilmesi yetmiyor. İşlemi de doğru yapması gerekiyordu öğrencilerimizin. E, belki oradan biraz zorlanmışlardı ama genel anlamda çok zorlandıklarını düşünmüyorum.
Eleyici sorular vardı ama değil mi?
E, vardı evet. Yani dikkat etmeleri gereken, dikkatten kaçırdıklarında yapamayacakları sorular vardı. E, çok basit gibi gelip direkt işaretleyebilecekleri sorular vardı. E, ama dönüş aldığımız öğrenciler en azından dikkat ettiklerini gördük. O da bizi mutlu etti.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi ise fizik bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Damla Hocam.
Hoş bulduk.
Bu sene fizik soruları bizi şaşırttı mı hocam?
Aslında çok şaşırtmadı. Geçen seneki sınavla benzer bir sınav mevcuttu. T Y T fizik müfredatına uygun, güncel fizik bilgilerinin sınandığı, bilgiyle sınandığı bir sınav oldu. Şimdiden öğrencilerimize geçmiş olsun.
Derin bir oh çektiler bence öğrencilerimiz değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ise kimya bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Zeynel Hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Bu sene sınav nasıldı hocam? Geçen seneyle kıyaslarsak farklılıklar var mıydı?
Yani geçen seneki sınava çok benzeyen bir sınavdı. Temel bilgilerin sorulduğu bir sınavdı. Yani bilgi gerekiyordu ama çok temel bilgilerle yapılabilirdi bu sınav.
Bizim çocuklarımız rahatlıkla yaptılar o zaman.
Yapmıştır, evet.
Süper, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şimdi ise biyoloji bölümüyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Keziban Hocam.
Hoş bulduk.
Bu sene sınav nasıldı hocam?
T Y T konu kapsamında M E B müfredatıyla uyumlu bir sınavdı. dokuzuncu ve onuncu sınıf konularımızı kapsıyordu. Biyoloji adına orta zorlukta bir sınavdı. Ee, tüm öğrencilerimize geçmiş olsun. Yarınki sınavlarında başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şimdi ise ölçme ve değerlendirme birimiyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Güner Hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
iki bin yirmi üç T Y T sınavını nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, ben sayısal açıdan değerlendirmek istiyorum. Öğrencilerimizden e, bilgiler aldık. O bilgiler ışığında bir değerlendirme yapayım. Öğrencilerimiz e, Türkçe konusunda ve matematik konusunda e, biraz daha fazla zaman kaybettiklerini söylediler. E, işlem olarak biraz daha uzun işlemler varmış matematikte. Türkçe'ye de yine okuma açısından onların zamanını alıcı sorular varmış. E, sosyal bilimlerde tarih ve felsefenin seçici soruları e, olduğunu biliyoruz. E, fende geçen sene göre çok fazla bir farklılık yok. E, bu ne anlama geliyor? Tabii Türkçe ve matematik bizim için çok çok önemli. Fen çok çok önemli. Çünkü yapılabilirliği az olan sınavlarda e, ortalamalar düşük olduğunda o sınavlarda alınan netlerin değeri daha yükseliyor. E, ama henüz T Y T e, puanların yüzde kırkı buradan oluşuyor. Yarın bir A Y T'miz var. E, puanlar, alacağımız puanların yüzde altmışı bu A Y T'de alacağız. Onun için öğrencilerimizin sınavı, bu sınavı kötü de geçmiş olsa e, A Y T'de bunu telafi edebilirler. Ben kesinlikle çok çok önemli.
Yarınki sınav çok önemli. Kesinlikle.
Hiç morallerini bozmasınlar derim ben.
Morallerini bozmasınlar diyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili gençler, T Y T sınavımızın tüm değerlendirmelerini öğretmenlerimizden dinledik. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Yarın tekrar sınav değerlendirmelerini yapmak üzere öğretmenlerimizle bir arada olacağız. Unutmayın ki başarı emek ve sabır ister. Bizler sizlere sonuna kadar güveniyor ve yarınki sınavınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.